Araba vaziyetini göster oğlum.
Evet, Mustafa ustamız 3 yıldır çalışmayan arabayı çalıştırdı.
Saat gibi mübarek, saat.
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Gurur duyuyorum kendimden. Arabanın vaziyeti belli. Anlatmaya gerek yok.
Sene 1453.
Şuraya bak, şuraya, şuraya. Artık camdan bile gitmiyor. <laughs> Spatula getiriyor. Arabanın içini çek oğlum. Ne vaziyette? Torpidoya bakın.
Ve kapanış.